Umut Kalesi'ne hoş geldiniz. Bu ay tekrar Acaba programında sizlerleyiz ve bu ay e, sevgili Ata bize misafir olacak. Kendisini Acaba videolarından tanıyor oluyorsunuzdur ama çok yakında yeni videolarda tekrar bizimle olacaktır. Nasılsın Ata?
İyiyim Yeşil, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu yaz seni bayağı yorduk. Bir sürü programa çağırdık, çektin. E, hem bakış açısı hem kendi tanıklığın. E, ona rağmen e, geldin buraya.
Evet.
Teşekkür ediyorum o yüzden.
Rica ederim. Ne demek?
E, çok yakında da bu yeni programları e, yayınlayacağız Umut Kalesi'nde.
Amin.
E, izleyiciler bol bol Ata görecek.
Amin.
<laughs> E, yani bir önceki programda da bahsettik seyircilere ama e, Acaba'nın bu yeni formatında soruları e, hem daha verimli bir şekilde, daha hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Özellikle daha e, başka kanal, şey, başka videolarda değinmediğimiz e, sorulara değinmeye çalışıyoruz. O yüzden istersen hızlıca sorulara geçelim.
Hı hı. Olur, olur tabii, sen nasıl istersen.
Aslında İsa'nın tanrısallığı çok büyük bir konu. Hani e, yani bununla ilgili bir sürü video çektik ve e, bununla ilgili muhtemelen en çok sorularımız geliyor. E, yani o İsa'nın tanrısallığı hakkında herhangi bir sorusu olan herkesi gerçekten o videolara yönlendirmek isterim. Gerçekten kardeşlerin çok e, iyi açıkladığı, derin açıkladığı videolar var.
Hı hı.
E, İsa Tanrı mı Kelam Kültür videosu var. Birçok acaba videosu var.
Evet.
E, yani ona rağmen birçok soru geliyor. Mesela işte e, Tanrı insan olabilir mi? Ya da işte İsa'ya siz Tanrı olarak nasıl hitap edersiniz diye.
Hı hı.
E, yani o videolara yönlendirmek isterim insanları, daha detaylı izlemek isteyenleri. Ama e, senin bu konuda yapacağın bir yorum var mı?
Yani aslında e, yukarıda herhalde bir yerde, kartlarda bir yerde çıkacaktır videolar ama kısaca şunu söyleme, söylemek isterim aslında. Yani biz şu konuda bir türlü derdimizi tam olarak anlatamıyoruz. Biz herhangi bir insana e, Tanrı demiyoruz. Ya da bir insanı tanrılaştırmıyoruz. Biz Tanrı'nın insan olup aramıza geldiğini ve bu plan gereği çarmıhta ölerek bizi kurtardığına iman ediyoruz. Yani bunu böyle kısaca söyleyeyim. Ee, onun dışında zaten dediğim gibi birçok video çektik bununla ilgili. Onları kartlardan gidip izlerler. Çok çok daha detaylı şekilde dinleyebilirler onları.
Aynen öyle. Bunu, e, burada da o videoların hepsine link bırakırız. E, ya ekranda kart olarak ya da videonun açıklamasında link olarak e, bırakırız. Aslında diğer sorulara geçmeden önce şuna değinmek istiyorum. E, bir önceki yayınladığımız Acaba programına özellikle e, birçok yorum geldi. Niye bu kadar sığ konulara değiniyorsunuz? Daha derin konular yok muydu diye. Ama aslında yani şeyi belirtmekte fayda var. Biz bize gelen bütün sorulara cevap vermeye çalışıyoruz ve özellikle başka programlarda değinilmemiş sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Ve yani Bazılarına daha derin gelmiş olabilir e, belli konular ama e, bu soruları da insanlar soruyor ve biz bunlara da hak vermeye çalışıyoruz. Celil Emir, e, neden İsa, Musa, Yunus gibi peygamberlerin isimlerini kendi çocuklarınıza koymuyorsunuz diye sormuş. Aynı zamanda ikinci bir sorusu e, neden İsa e, bizim için öldü? Tanrı zaten içimizi bilmiyor mu? Bu affetme olmaz mı diye sormuş. E, İlk soruyu hızlıca cevaplayabilirim.
Hı hı.
Yani benim ismim Yeşua. E, Yeşua Aramice'de, İbranice'de e, İsa demek aslında.
Evet.
E, yani peygamberlerimizin değil, direkt İsa'nın ismini e, verdi ailem bana.
Hı hı. Evet.
E, onun dışında programlarımıza katılan birçok kişi e, Hristiyanlıkta, e, Hristiyan tarihinde, Kutsal kitapta e, olan karakterlerin, insanların isimlerini e, isimlerine sahip. Yani acaba da Yusuf kardeşimiz e, var, Davut kardeşimiz var.
Evet. Hı hı.
E, onun dışında aklıma başka kimse <laughs> gelmiyor.
Ee, Yo- Yoel abi vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen, aynen.
Hı hı.
Sorgulaya Yoel abi geldi, Yeşua abi geldi.
Yeşu abi gelmişti aynen doğrudur.
Ee, birçok e, kardeş var böyle ve aslında yani e, Hristiyan olan programlara çıkmayan e, bence ikimizin de tanıdığı birçok kişi var e, peygamberlerin isimlerine sahip olan.
Evet evet.
E, yani ailelerin kişisel tercihi ama e, var yani yok değil.
Evet.
E, sorunun ikinci kısmını sen cevaplamak ister misin? Yani İsa neden ölmek zorundaydı? O içimizi biliyor Tanrı. O zaman e, bu yeterli değil mi?
Hı hı. Tabii doğru aslında yani hepimizin e, zamanı geldiğinde aklımıza takılan bir soru. Ama bunun tam olarak e, ne olduğuna bakmak için biraz daha hani geriye de gidebiliriz. Ta yaratılışın en başına. Yani Adem e, yaptığı günahla beraber Tanrı'ya bir itaatsizlikte bulundu. Ve bu itaatsizliğin sonucunda Romalılar üç yirmiye göre e, dünyamıza günah girdi ve günahla beraber ölüm girdi. O zaman Tanrı'nın bizi bir şekilde ölümden kurtarması gerekiyordu. Ve bu kurtarış için Tanrı şöyle bir vaatte bulundu. Yaratılış üç on beşte Havva'ya dedi ki senin soyundan gelecek kişi şeytanın başını ezecek. O zaman Tanrı'nın ta yaratılışta bulunduğu vaat iki bin yıl önce İsa Mesih'te gerçekleşti. Ve İsa Mesih bakireden doğarak e, hizmetine otuz yaşında başladı. üç yıl hizmet etti. Daha sonra çarmıha gerilerek öldü. Ve bu e, üç gün sonra ölümden dirildi. Ve bu onun ölümden dirilişi İsa'nın günaha karşı, dünyadaki ölüme karşı zafer kazandığını bize gösteriyor. Ve biz e, kutsal kitaptan okuduklarımızdan anlıyoruz ki e, İsa'ya iman eden herkes, İsa'nın çarmıhtaki ölümüne, üç gün sonra dirilişine iman eden herkes bu günahın bağımlılığından azat edilmiş olur ve e, sonsuz kurtuluşa kavuşmuş olur. İsa bu yüzden İsa'nın ölümü bizim için bu kadar değerlidir.
Amin. Yani gerçekten Ee, özellikle eski antlaşmaya baktığımızda bunu görüyoruz. Yani bir e, suçun bir e, cezası olmak zorunda ve günahın cezası ölüm.
Evet.
Ve o ölüm İsa'yla e, tamamlandı e, ve tamamlanması gerekiyordu.
Amin. Amin. Evet, aynen öyle.
Evet. Liz adlı bir izleyicimiz şöyle sormuş. Tanrı'ya niye dua ederek yalvarmak zorundasınız? Aynı şekilde başka bir kullanıcıdan e, Tanrı'yı yüceltmeye ihtiya- e, Tanrı'nın yüceltilmeye ihtiyacı var mı diye sormuş. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani şimdi şöyle bir şey var. İlk önce şunu söyleyeyim. Hani Tanrı'nın yüceltilmesiyle ilgili. Yani e, biz bunu e, eski antlaşmada da mesela Davut'un mezmurlarında da bunu yaptığını görüyoruz. E, ilahiler söyleyerek, çalgı aletleri çalarak Tanrı'yı yücelttiğini görüyoruz. Ama bunlar kesinlikle Tanrı'nın ihtiyacı olduğu için değil. Tam aksine bizim yüreğimizden taşan şeylerdir. Biz Tanrı'yı gerçekten de çok seviyoruz ve ona tapınmak istiyoruz. Bu yüzden de hani bu tapınmamızın sonucunda yüreğimizden taşan şeyler de onun adını yüceltmek isteyen şeylerdir. Biz bu yüzden Tanrı'ya seni yüceltiyoruz diyoruz.
Hı hı.
Yani onun ihtiyacı olduğu için değil, bizim yüreğimizden taştığı için bunları söylüyoruz.
Hı hı.
Yani diğer soru için de şimdi şöyle ki, evet doğrudur, yani Tanrı her şeyi biliyorsa neden bizim ona yalvarmamızı istiyor? Çünkü şöyle bir şey var. Tanrı bizimle kişisel iletişim kurmak istiyor. Bizimle ilgilenmek istiyor. Bizi sevdiği için, bize değer verdiği için, bizim için biricik oğlunu gönderdiğinden dolayı bizimle kişisel iletişim kurmak istiyor. Ve bu kişisel iletişimin yolu da işte oruç tutmaktır, dua etmektir, kutsal kitap okumaktır ve e, gerektiği zaman da onun adını yüceltip onun adına izzet vermektir. Bu yüzden biz e, Tanrı'ya yalvarıyoruz, onunla ona dua ediyoruz ve onunla iletişim içine geç, giriyoruz.
Aynen. Kesinlikle. Ve zaten dediğin gibi yani Tanrı ilk yaratılışta bizimle bir ilişkideydi. Adem ve Havva'yla görüyoruz bahçede birlikte yürüyorlardı.
Amin. Aynen öyle.
Ee, ve yani günahtan sonra tabii ki bahçede değiliz artık.
Hı hı.
Ama duayla ve tapınarak ve kutsal kitabı okuyarak, dediğin şeyleri yaparak Tanrı'yla gene de bir ilişki halinde olabiliriz. Ve Tanrı bizimle ilişki halinde olmak istediği için bunları istiyor.
Amin.
Ona yalvarmamız, onu yüceltmemiz değil buradaki mesele.
Amin. Kesinlikle öyle.
Ee, ama bir ilişkide olmak onunla.
Aynen, kesinlikle öyle.
Sıradaki sorumuz e, Mustafa Bolat'tan gelmiş. E, Meryem kucağında İsa ile geldiğinde e, Yahudiler onu zina ettiği için neden cezalandırmadı diye soruyor. Yani burada aslında şeyi belirtmekte fayda var. Meryem zina etmedi.
Hı hı.
E, Kutsal Ruh aracılığıyla hamile kaldı İsa'ya.
Hı hı.
E, Ve aynı zamanda o dönemde Yusuf'la nişanlıydılar.
Evet.
Ve e, Rabbin bir meleği Yusuf'a geliyor ve ona yani bu durumu açıklıyor.
Hı hı.
Yani İsa'nın Meryem'den doğacağını anlatıyor ve bunun Tanrı'nın bir planı olduğunu anlatıyor.
Hı hı.
Ve o yüzden Yusuf da e, başka türlü düşünebilecek insanlara karşı Meryem'i koruyor ve e, İsa'yı sahipleniyor.
Evet.
E, yani bu yüzden hem zaten gerçekleşmiş bir yanlış yok e, ortalıkta.
Hı hı.
Bu yüzden bir cezaya gerek yok. Ama aynı zamanda e, bir ceza olabileceğini düşünecek kişilere karşı da e, bir şekilde e, bir koruma gerçekleşiyor Yusuf tarafından.
Hı hı. Amin. Amin. Aynen öyle.
Buna bir benzer şu, soru da şu: İsa Tanrı'ysa Meryem'i kim yarattı?
Yani bu e, biraz tuhaf bir soru, aklı karıştıran bir soru. Madem İsa Meryem'den doğduysa o zaman Meryem'i kim yarattı? O zaman buraya geliyor ve burada da İsa'nın tanrısal karakterini yine görüyoruz.
Evet.
Yani İsa Meryem'den doğduğu anda yaşamaya başlamadı. Meryem'den doğduğu anda nefes vermeye başlamadı.
Hı hı.
İsa kutsal kitap içerisinde, yani İncil'de zaten söylüyor. İbrahim'den önce var olduğunu söylüyor. Musa'dan önce var olduğunu söylüyor. İshak'tan önce var olduğunu söylüyor. O zaman burada anlamamız gereken şey, İsa Mesih'in aslında Meryem'le beraber var olmadığı, Meryem'den önce de İsa'nın tanrısal olarak var olduğunu anlamamız lazım.
Nur Sari adlı bir izleyici şöyle sormuş. E, Kutsal topraklar Hristiyanlar için Vatikan mıdır? Aslında değildir. E, ama Katolik Kilisesi için Vatikan'ın çok önemli bir yere e, yeri vardır. E, Katolik Kilisesi'nin merkezi Vatikan'dadır. E, bence aynı zamanda çok kültürel ve tarihi bir mirastır. E, sıradaki sorumuz Volkan Koman'dan gelmiş. Ee, Amerika ve Avrupa Birliği'nin Hristiyanlığı temsil ettiğini düşünüyor musunuz diye sormuş. Ee, daha sonra da onların e, yaptığı, yani devlet olarak yaptığı yanlışlar e, Hristiyan bir devleti e, temsil mi ediyor diye sormuş. Yani burada bence şeyi belirtmekte çok büyük bir önem var.
Hı hı.
Hristiyan bir devlet anlayışı yok aslında.
Hı hı.
Yani kutsal kitaba baktığımızda evet e, İsrail halkında bir devlet anlayışı vardı.
Hı hı.
Ama İsa'nın gelişiyle, ölümüyle ve dirilişiyle ve kurtuluşu bütün milletlere, bütün uluslara getirmesiyle artık bu yani teokratik devlet anlayışı gitmiş oluyor.
Hı hı.
Tabii ki İsrail halkı hala bir devlet ama Hristiyanlık sadece bir devlete e, özel bir şey değil ve bir devlet anlayışı değil artık.
Yani bir Hristiyanın yönetimlere karşı nasıl davranması gerektiğini detaylıca öğrenmek istiyorsanız Romalılar on üçüncü bölüm bunun hakkında detaylıca yazıyor. Onu okuyabilirsiniz.
Evet ve aslında yani Hristiyanların e, devlet yönetimi altında nasıl oldukları konusunda da yani sıradaki sorumuz aslında biraz buna kayıyor.
Hı hı.
Ee, şöyle sormuşlar, yani Ortaçağ Avrupa'sındaki devletlerin dininin Hristiyanlık olması çoğunlukla e, Hristiyanlığı siyasi bir din haline getirmez mi diye sormuşlar.
Hı hı. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ee, doğrudur, Orta Çağ'da e, siyasi Hristiyanlık, siyasi e, bir din olarak görünüyor. Ama Hristiyanlığın aslında İncil'in içerisinde kesinlikle böyle bir şey yoktur. Yani bir yönetim şekli veya herhangi başka bir şey, yani bu tarz bir şey yoktur. Ama ne yazık ki Orta Çağ'da bu tarz şeyler yani kullanılarak aslında hani din kullanılarak böyle bir şeye dönüştü. Biz de bunun için hani okuduğumuz zaman bakıyoruz ki gerçekten de İncil'le, kutsal kitap çerçevesinde uyuşmayan davranışlar var, uyuşmayan e, işlemler var. Biz de bunun farkındayız, bunu biliyoruz. Hani biz bunun da öz eleştirisini yapıyoruz ama İncil'in içine baktığımız zaman kesinlikle e, Hristiyanlık siyasi bir dindir tarzında bir görüşe çıkacak bir yol kesinlikle yoktur.
Aslında bir önceki Acaba programımıza gelen sorulardan biri Hristiyanlıkta şeriat hakkındaydı. Ee, biz Batuhan'la soruyu cevaplarken daha çok e, ceza kanunları, daha e, vahşi bir şeriat olarak yorumladığımız için soruyu e, direkt Hristiyanlıkta bu yoktur dedik ve aslında soru bize absürt geldiği için bu şekilde yorumladığımızda güldük bu soruya. Ee, ama bu soruyu soran Yusuf Karabeyeser'den de özür diliyoruz e, burada. Aslında çok haklı bir soru. Ee, Hristiyanlıkta şeriatın e, nereden geldiği, Yahudi şeriatıyla Hristiyanlığın nasıl e, uyuştuğu konusu. E, bundan dolayı buna verdiğimiz cevaptan ve e, cevabımızın tavrından çok özür diliyoruz e, Yusuf Karabeyeser'e. E, Ata, sen bu soruyu almak ister misin?
Aslında şeriatın kökeni yani yasa demektir. Yani bir yasalar birliği demektir aslında. Tanrı'nın insanlara hani yaşamak için nasıl yaşamalarını ve kuralların ne olduğunu öğrettiği bir yaşayış şeklidir aslında. Tanrı Yahudi, Yahudi halkına bunu yaptı. Onlara bir şeriat verdi, onlara bir yasa verdi ve dedi ki bu yasaya göre yaşayacaksınız. Ama biz insan olduğumuz için şeriat bizim için sadece bir ayna görevi gördü ve o şeriatın ucunda açık bir kapı kaldı. Ta ki İsa Mesih'e kadar. İsa Mesih kendisi diyor ki şeriatla ilgili ben geçersiz kılmaya değil tamamlamaya geldim. O zaman İsa Mesih'le beraber şeriatın eksik parçası da tamamlandı.
Hı hı.
O zaman şeriat artık İsa Mesih'le beraber eski ahitte kaldı ve Tanrı Mesih'in çarmıhıyla beraber bizimle yeni bir antlaşma yaptı.
Ve bu yeni antlaşmaya göre artık kurtuluş şeriatla değil, lütuf aracılığıyla gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ve biz İsa Mesih'in çarmıhına yürekten iman edip ağzımızla bunu ikrar ettiğimiz zaman biz e, kurtuluşu alıyoruz ve Tanrı'nın lütfu sayesinde kurtuluyoruz. Bu yüzden Hristiyanlık içerisinde yani bir yaşayış şekli Matta beş ve yedi arasında bundan bahseder ama bu şeriat olarak değildir. Bu sadece yüreklerimizi korumamızla alakalı öğretişlerdir.
Hı hı.
O zaman Hristiyanlık içerisinde e, tam sorulduğu gibi bir şeriat yoktur.
Hı hı. Aynen. Kesinlikle e, teşekkürler cevapladığın için. Bir önceki programımızdan da çok daha iyi bir cevaptı.
Rica ederim.
E, umarım sorunuza da yanıt olmuştur. E, sıradaki soruya geçelim istersen. Direnişte Yaşam adlı kullanıcımız, e, kardeşler Tanrı gibi olmak ne demek anlayamadım demiş. Sen açıklamak ister misin?
Yani acaba burada e, kutsal kitapla alakalı mı söylüyor yoksa başka bir durumla alakalı bir soru mu soruyor? Ben tam anlayamadım. Sen anlayabildin mi?
Yani Yani ben şu şekilde yorumladım soruyu. Ee, biz bazen Tanrı gibi olmak, Tanrı'ya benzemeye çalışmak gibi kavramlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, hani bunu daha çok e, Hristiyanlıkta, Hristiyan olduktan sonra İsa'nın verdiği örneğe e, göre yaşamaya çalışmak e, ile bağdaştırıyoruz.
Evet.
Yani biz İsa'nın Tanrı olduğuna inanıyoruz ve İsa dünyada e, günahsız yaşayan tek kişiydi.
Hı hı.
Ve biz de onun gibi olmaya çalışarak İsa gibi olmaya çalışmak, Tanrı gibi olmaya çalışmak e, şeklinde sözler kullanabiliyoruz.
Hı hı. Amin. Amin.
E, bu tabii ki Tanrı'ya şirk koşmak gibi bir şey değil.
Hı hı.
E, ama Tanrı'nın bize öğrettiği e, günahsız yaşama, e, yaşamaya çalışmak ve e, yani ilk başta bahçede olduğumuz gibi e, pak olmaya çalışmak ve yani hayatımız boyunca yapmaya çalışacağımız bir şey, çalıştığımız bir şey.
Hı hı. Amin. Amin.
E,
Ya ben sence bence sen e, çok güzel açıkladın yani.
evet.
Bana gerek kalmadı.
Tamam. O zaman bunu sana sorayım.
Olur.
E, sıradaki sorumuz diyor ki Tanrı yoksa bencilleşip komşunu hiçe sayacaksan Tanrı varken komşunu sevmenin ne anlamı var?
Hı hı. Evet. Ahlakla ilgili bir soru. Çok güzel bir soru.
Aynen.
Ee,
Zaten bakış açısında da seni ahlak bölümüne koydum. Full ahlaktan yürüyorum sana.
ya o kadar çok bölüme koydun ki ben tam hatırlamıyorum var mıyım yok muyum diye ama e, şimdi şöyle bir şey var.
Ee, biz aslında Tanrı'yla içsel olarak bir değişim geçiriyoruz. Yani ilk önce şunu söyleyeyim. Bizim için, hani bizim yaşantımız için Tanrı yoksa deyimi bizim için olacak bir şey değil. Yani biz bunu kabul etmiyoruz. Tanrı kesinlikle vardır ve biz ona iman ediyoruz. Ve Tanrı'yla beraber biz içsel bir değişim geçiriyoruz, yaşıyoruz. Yani biz Tanrı'ya iman ettikten sonra ona olan imanımızla bazı davranışlarımız ve karakterimiz değişiyor. Ve bu biz bu değişim sayesinde biz e, insanlara iyi davranıyoruz, komşumuza iyi davranıyoruz, e, etrafımızdaki herkese iyi davranmaya çalışıyoruz. Yani o zaman Tanrı'nın bizi değiştirdiğini ve bizi değiştiren Tanrı güçlü bir şekilde bizi değiştiriyor ve biz bu değişim sayesinde biz bu hale geliyoruz ve o zaman biz böyle komşularımızı seviyoruz.
Hı hı. Yani daha çok aslında e, ahlak argümanı hakkında Tanrı'nın varlığı ve ahlakla e, ilgili e, merak ediyorsanız e, sorgula programımızın ilk bölümünde aslında Tanrı'nın varlığı ve ahlak argümanı hakkında konuşuyoruz.
Hı hı.
Buna bir link bırakırız aşağıda. E, sıradaki soruya geçeyim hızlıca. E, Murat adlı bir izleyicimiz Vahiy yirmi iki on sekiz on dokuzda o ayeti buraya ekleriz ama kitabın aslında değiştirebileceği açıkça söylenmiş e, diye anladığını söylüyor.
Hı hı. Evet.
E, sen bu ayeti nasıl yorumlarsın?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Aslında o ayette e, söylediği şey, yani diyor ki eğer böyle böyle yaparsanız Tanrı Tanrı'nın lütfundan, Tanrı'nın e, bereketlerinden mahrum kalacaksınız.
Hı hı.
Eğer bunu göze alıyorsanız, yani bunu göze alacak cesaretiniz varsa evet yapabilirsiniz.
Evet.
Ama unutmayın ki kutsal kitabın değişmezliğiyle alakalı sadece bu ayet yok. Onun dışında Matta beş on sekiz var. Luka yirmi bir otuz üç var. Bu ayetlere de bakabilirsiniz. E, bu ayetler de aynı şekilde kutsal kitabın değişmezliğiyle alakalıdır. E, bu yüzden tek bir referansımız yok. Birden fazla referansımız var bu konuda.
Aynen öyle. E, son sorumuza geçeyim. E, Tubaslan e, diye bir izleyici bu şekilde video atarak insanların aklını e, Hristiyanlık çok güzel diye göstermeniz ne kadar doğru demiş. Bunu bir e, Değiştiren Tanrı serimizde bir tanıklık videosuna e, yorumda bulunmuş.
Hı hı.
Sonrasında da e, pek de hoş olmayan sözler e, söylemiş.
Evet.
Ya aslında ben Yani her şeyden önce hani bu videoya spesifik olarak şunu söylemek isterim.
Hı hı.
Ee, bizim Değiştiren Tanrı serimizde e, kardeşlerin paylaştığı tanıklıklar e, kesinlikle gerçek yaşanmış olaylar.
Amin. Amin.
Hiçbir abartı yok, e, hiçbir yalan yok. E, kardeşlerin yaşadığı deneyimleri e, gerçek bir şekilde aktarıyoruz.
Evet.
E, ama onun dışında yani şeyi söylemekte fayda var. Hani eminim e, sen de aynı ayeti düşünüyorsun ama e, Matta'da e, İsa'nın göğe alınmadan önce son söylediği şey e, müjdeyi bütün uluslara duyurmamızdı.
Hı hı. Amin. Amin.
Ve biz bunu yapmak istiyoruz.
Evet.
Yani. Hı hı.
Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum bu yorumu yazan kardeşimize. E, biz seni yine de seviyoruz. Yani Rab seni gerçekten bereketlesin. Biz senin için kesinlikle e, dua etmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
E, ve umuyoruz ki bir gün e, bizim aslında bir e, Mesih'e iman eden insanlar olduğumuzu ve bizim sadece Tanrımızın bize, bizden istediği buyrukları yerine getirmeye çalıştığımızı umuyoruz ki bunun için de gerçekten dua edeceğiz. Anlayacaksın. Çünkü e, şöyle düşün. Çok sevdiğin birisi, çok sevdiğin bir yakının sana son olarak bir şey vasiyet ediyor. Ve bu vasiyetinde senden son bir şey istiyor. Diyor ki bunu hayatının sonuna kadar yapmaya devam et. Eminim ki elinden geldiğince bunu yapmaya devam edeceksin. Biz de İsa Mesih'in bizden son istediği buyruğu, yani birçok buyruk istediği ama son buyruğunda bizim bütün uluslara gitmemizi ve onun müjdesini herkese anlatmamızı bizden istiyor. O zaman biz onun e, bizden istediği bu buyruğu yerine getirmeye çalışıyoruz. E, ve biz e, lütuf aracılığıyla bu kurtuluşu aldık. E, Tanrı'nın çarmıhı sayesinde kurtulduk. Neden herkes kurtulmasın diye inancımızı, kurtuluşu anlatmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Ee, programımızın sonuna geldik. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, artık seni bir süre dinlendiririz. Çağırmayız, merak etme. <laughs>
Yani benim için sorun yok. Eğer sizin için uygunsa ben tekrar gelirim. Ben sevdim bayağı kamera önünü.
Tamam. Bu ayki videomuzun sonuna geldik. Bizleri Facebook, Twitter ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.